Herkese merhabalar. Bugün Far Cry hayranları için bir video çekiyorum. Far Cry biri herkes oynamıştır. Yani çoğu oynayıcı, çoğu gamer ee, ve beğenmiştir. Öyle umut ediyorum. Far Cry biri oynadıktan sonra Far Cry gibi bir oyun oynamak istemiş olabilirsiniz. Bunun için e, Far Cry'ın modları ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle e, Far Cry oyunum normal e, giriş aşamasında sizler buradan e, yeni oyun dediğinizde Far Cry oyununa giriş yapıyorsunuz. Fakat eğer isterseniz başka modlar ekleyebilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Şöyle ki Far Cry'ın üstüne gelip özellikler kısmında e, hedef konumunda sizde şurası yoktur. Dev mode yazan kısım. Yani sizde muhtemelen şu şekilde olacaktır. Buraya tire dev mode yazdıktan sonra uygulaya basıyorsunuz. Ardından Google üzerinden Far Cry modları sitesinden, yani şu site üzerinden, ModDB sitesi üzerinden tüm modlara erişebilirsiniz. Buradan bir tane mod indiriyorum şimdi. Operation Teleport Teleportation indirelim. Şimdi buradan Files kısmından dosyanın üzerine tıkladığınızda şu dosyayı indirmeniz gerekiyor. Biraz büyük bir dosya. Yine farklı kaydet diyorum. Masa üstüne kaydediyorum. İnternet hızınıza göre bu indirme hızı değişecektir. Evet, dosyamız inmiş durumda. Tekrardan merhabalar. Şimdi indirdiğim dosyayı buradan şuradaki dosyayı alıyorum. İndirdiğim mod dosyasını buraya çıkart diyeceğim.
Buraya çıkart. Şöyle dosyayı açtıktan sonra şurada gördüğüm bütün dosyaları alıyorum. Hatta direkt şuraya bir tane mod dosyası oluşturalım. Buradaki dosyaları bunun içine aktarıyorum. Ardından buradaki setup dosyasına basıyorum. Yine de çalıştır diyorum. İngilizce kurmayı tercih edebilirsiniz. Evet, sesle ilgili bayağı şey. Şimdi burada next dedikten sonra <clears throat> Gox Game'den Far Cry'ı seçiyorum. Yani oyun dosyamın kurulu olduğu klasör. Seçtikten sonra next dedikten sonra İngilizce kuracağız tabii ki. Next diyoruz. Next install. Şu an dosyamız kuruluyor. Tekrardan merhabalar. Kurulumun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada finish dedikten sonra Far Cry'ımın içerisinde dosya konumunu görüntülüyoruz. Şöyle nereye kurulmuş bakıyorum hemen. Far Cry'ın içinde şurası, evet. Far Cry, Far Cry Operation Teleportation içerisinden, evet, şöyle bir hata aldık. Ee, bir saniye. Şu olması lazım. Evet. Buradan e, Far Cry Operation Teleportation içinden girip Far Cry'ın Far Cry'ın bambaşka bir modunu oynayabilirsiniz. Ee, güzel bir moddur. Eğlencelidir. Yani seslendirmesi e, tabii ki Rusça. Bununla ilgili e, bir araştırma yapmadım. Güzel bir oyundur. Şu şekilde. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, Far Cry'ın modların modlarından bir tanesini kurduk sizlerle. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.